Herkese merhabalar. Yeşeren Lezzetleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şerbetli tatlılardan şule tatlısını yapacağım sizlere arkadaşlar. Gerçekten şahane bir lezzeti var. Üstelik yapımı da çok kolay. İsterseniz sizleri de bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. İlk olarak tatlımın şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ve 1 dilim limon da ekleyip şeker tamamen eriyinceye kadar karıştıralım. Daha sonra tenceremin kapağını kapatıp 15-20 dakika orta derecede güzelce kaynatıp artık altını kapatıyorum. Daha fazla kaynatmamıza gerek yok arkadaşlar. Kaynattıkça ağır bir şerbet olur. Biz orta derecede bir şerbet hazırlayacağız. O yüzden sadece 15-20 dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Tatlımızın hamuru için uygun bir kabın içerisine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı pudra şekeri ve şöyle kendi hazırlamış olduğum, bunu vanilyanın yerine de kullanıyorum, 1 tatlı kaşığı portakal aroması. Hepsini, bütün malzemeleri ilave edip bir tahta kaşıkla şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada ununu yavaş yavaş verelim. Kontrollü bir şekilde verelim. Birden dökmeyelim unumuzu, yavaş yavaş dökelim. Bu tarifte tam olarak 3 su bardağı tepeli, 3 su bardağı un kullandım ben. Şöyle bir paket kabartma tozumu da ilave edip güzelce yumuşak, ele yapışmayan ama sert de değil, güzel bir hamur elde ediyorum.
Şöyle hamurumu toparladım. Kıvamı böyle olması lazım. Ne ele yapışacak ne de sert olacak. Şöyle dikdörtgen bir borcam kullanacağım ben pişirmek için. Şöyle içi için 1 su bardağı ceviz ve dışına bulamak için de 1 çorba kaşığı irmik kullandım. Ve hemen yapmaya başlıyorum. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde şöyle bir parça alıyorum. Parmağımla ortasına şöyle küçük bir çukur açıp hemen bir tatlı kaşığı cevizi de içine koyup ağzını sıkıca kapatıyorum. Şöyle birbirine yapıştırıyorum ve elimle şöyle ovalleştiriyorum. Daha sonra irmiğe batırıp hemen borcama alıyorum. Şöyle diğerini de gösteriyorum. Onu da hemen irmiğe batırıp yerine alıyorum. Siz içi için fındık da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama cevizi öneririm. Ceviz çünkü daha güzel bir lezzet veriyor. Bu arada hamuru için ben bir adet yumurta kullanmıştım. Onu da hemen sizlere unutmadan onu da söyleyeyim. Eğer böyle alerjisi olan arkadaşlar varsa yumurtayı kullanmayabilirler. Zaten bir tane yumurtaydı. Eğer alerjiniz varsa kullanmayın. Hemen diğerlerini de şöyle bitirip yerlerine alıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecede fırında 35-40 dakika güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Ve tatlımız artık fırına gitmek için hazır. Dediğim gibi 35-40 dakika 170 derecede güzelce altı üstü kızarana kadar pişirelim. Ve 40 dakikanın sonunda nar gibi kızarmış olan tatlımı fırından alıyorum. Şerbetini hemen dökmeyelim arkadaşlar. İlk sıcağının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra tamamen soğumuş olan şerbetini verebiliriz. Ona dikkat edin. Şerbetin tamamen soğuması lazım. Ve tatlınızın da ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyin. Eğer her ikisi sıcak bir şekilde verirseniz tatlınız hamur olur. Ona dikkat edin arkadaşlar. Şöyle verdikten sonra 1 saat dinlendiriyorum. Tamamen şiresini çekmesini bekliyorum.
Tatlımız görüyorsunuz tamamen şerbetini çekti. Hemen sizler için şöyle iki dilimini servis tabağına alıp içindeki dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. İnanın ki harika bir tatlı oldu. İçi dışı, kıvamı, lezzeti muazzam bir tatlı oldu gerçekten. Eğer denemediyseniz, şimdiye kadar hiç yapmadıysanız mutlaka deneyin arkadaşlar. Eminim pişman olmayacaksınız. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma destek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.